Genç, ek- ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun bir genç olarak?
Buyur abi. Abi genç olarak on sekiz yaşındayım. Mayıs doğumluyum. Okulum yeni bitti benim. Ben affedersin köpek gibi çalışıyorum. Bu dayılarımız, teyzelerimiz sağ olsun. Ülkenin içinden geçtiler abi. Ben sana bu kadarını söyleyeyim. Buradaki kardeşlerimin hepsi benim yaşımda. Ha ben telefonumu da çıkarttım. Şimdi bunlar söylemeden de çıkartırım. Ben bunu kendi helal kazandığım parayla aldım abi. Ben bunu bir senede ödüyorsam bu düzende bir sıkıntı vardır abi. Hani çıkıp el alemin yabancısı, hani dayı dedi ya Rusya, Amerika, o ve vesaire vesaire bizden izi, e, bir şey habersiz yapamıyor. Onların bir haftada aldığı telefonu ben bir senede ödüyorsam, hani benim e, ömrümden bir sene gidiyorsa bunda sıkıntı vardır abi. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Nerede çalışayım kardeşim? Bir asgari ücret iki bin sekiz yüz lira, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Sen kaç, sen çalışıyor musun kardeşim? Kaç para maaş alıyorsun? Nerede çalışıyorsun?
Kuyumcuda çalışıyorum ben.
Kuyumcuda. Sen kaç para alıyorsun kardeşim? Bak cebinde param var mı? Ha. Ne ay, açıkla kardeşim. Bana açıkla. Devlet, devlet yurt dışındaki devlet öğrencilere, hani işsizlere e, ödenek sağlarken bu, bizim devletimiz niye yapmıyor? Dolar olmuş on üç lira kardeşim, anladın mı? Senin aldığın bu telefon dolarla geliyor, euro ile geliyor. Senin giydiğin Nike ayakkabı dolarla, euro ile geliyor, anladın mı? Bir araba alıyorsun, arabanın vergisiz fiyatı altmış bin lira. Sen üç tane de devlete araba alıyorsun. Varsa bu kadar babanın parası konuşursun kardeşim. Bu ba baban... Ta tamam benim babamın parası yok. Bunun babasının parası yok. Bunun yok, bunun yok. Para... Anladın mı kardeşim?
Sen bunları ezberledin mi geldin yavrum buraya?
Aynen dayı, ben evde bunlara çalışıyorum.
Belli zaten. Belli zaten yavrum.
Evde ben bunlara çalışıyorum abi.
Belli zaten yavrum, belli. Daha bak bir karış bacağım var maşallah.
Yok abi. Ben ben
Bunları nasıl ezberledin yavrum sen böyle ya? Nasıl ezberledin böyle ya?
ben on beş yaşından beri çalışıyorum abi.
Yeni çok mu güzel? Herkes ağlıyor, ağlıyor. Kan ağlıyor herkes, kan. Artık buraya geldi. Yeter.
Abi ben sana sadece şunu söyleyeyim. Bunu da yayınlıyorsan yayınla. Ülkenin hali bitmiş, tamam mı? Herkes kaçacak delik arıyor. Herkes paçasını kurtarma, kurtarmanın peşinde. Hani nasıl söyleyeyim abim sana? Herkes birbirine çelme takıp kendi ayakta kalmaya çalışıyor. Ve yeniden eskiden bahsediyorlar. Yani bunun yeni eskisi yok abi. Ben şu ana bakarım. Önceyi bilmem, yarını bilmem. Ben bugün ne yaşıyorsam ben ona bakarım. Yarının garantisi yok. Dün de geçmiş bitmiştir abi. Hakkımızda hayırlısı olsun, yapacak da bir şey yok abi. Bu kadar diyeyim ben sana.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Abi ben oyumu AK Parti hariç herkese veririm. O kadar sana ben söyleyeyim. Çünkü hani yeniyi görmeden ne olur bilemeyiz. Bunu gördük, bunu yaşadık. Bakalım diğer adam ne yapacak? Onu yaşarız, o da olmaz. Hani ben diyemiyorum, demiyorum adam çalışır eder yapar. O olmaz diğeri olur. O olmaz diğeri olur. Hani bu böyle devam eder, anladın mı abi?
Ben Aksaray'a gidiyorum, gelirken otobüs bulamıyorum ama.
Yani bu İmamoğlu'nun suçu mu?
He, yani kimin suçu? Benim suçum.
Tabi bundan önce Kadir Topbaş zamanında da ben de Zincirlikuyu'da metrobüse binemiyordum. O nasıl olacak? Hadi anlat.
Şimdi bak telefonu gösteriyorsun.
Dayı.
Eskiden telefonu bulamıyordun.
Ha, al dayı telefonum.
Afganları, Suriyelileri buraya getirmeseydi bir ton dükkan vardı boş. Bir ton iş vardı.
Aksaray'da millet...
Dayıcım ben sana söyleyeyim mi?
Ha, ben söyle.
Ülkenin anasını bellediniz.
Tabii doğru.
Vallahi ülkenin anasını bellediniz.
Doğru.
Yani
Aksaray'da otobüs bulup Esenler'e gelemiyoruz. Gel de bir gör.
on sekiz yaşındayım abicim ben.
Ben yetmiş yaşındayım.
Yani abi.
Evet. Biz bunların bak bak beni dinle.
Büyükleri dinleyelim, büyükleri. Büyükler iyi bilir.
Biz bir çivisini görmedik. Ha, ben de senin gibi delikanlılık yaptım.
Doğrudur abi.
Ya ha o zaman es, o
Bunun delikanlılıkla alakası yok abi.
Kardeş, kardeş bak.
zaman bizden dinliyor. Bak yavrucuğum.
Bak laf uzatmaya gerek yok. P K K ile yürüyen insanlarla hiç kimsenin bir kere işi yok. Dolar isterse yirmi,
Beni dinle ya.
Peki
Bir dakika.
dolar yirmi T L olsun ya.
P K K ile
otuz T L olsun. F- dolar
Bak yavrum ben sana söyleyeyim. Bir dakika.
P K K ile
fırsatçıların işi, tamam. Ben Gaziantep'liyim. Ben Gaziantep'liyim. Gaziantep'te de yaşıyorum. Dört dörtlük de yaşıyoruz var ya. Yemin ederim bunların başa gelmesi var ya. AK Parti'nin haricinde hangi siyasi parti varsa başa gelmesi doların
P K K ile
Dinle beni.
değil on beş lira.
Ekonomi, ekonomiye gidelim mi?
söyleyeyim gideceğim bir şey.
Bak doların değil on beş
Bak ben sana örnek veriyorum.
Ya bir susun da konuşayım da abi,
lira. Tamam
Tamam konuş
bağırmayın.
kardeşim sen konuş konuş.
gene konuş. Bir dakika.
P K K ile işbirliği yapan adam kimdir biliyor musun?
Kimdir?
Baştaki adamdır. Çözüm sürecini ben yapmadım. C H P yapmadı, M H P yapmadı.
Sen herhalde sen herhalde dinlemiyorsun ha.
Hadi abicim, hadi.
Dinlemiyorsun herhalde.
Çözüm sürecini ben yapmadım.
Osman Kavala'nın suçu yokmuş.
Çözüm
Selahattin Demirtaş'ın suçu yokmuş. Nasıl yokmuş?
Yok abi, var mı abi?
Çözüm ya bir konuşayım.
Var mı? Var mı abi?
Burada, burada ne var? Ne var
Bir
Var tabii.
burada?
konuşayım.
Nerede var abi?
Bu ne oğlum bak.
Adam iki dakika
Bak şşt, bak
Çözüm
konuşuş yap.
buraya. Bu ne burada?
konuşayım mı?
Bu ne burada? Bu ne burada?
Konuşayım mı?
Bak şuraya bak.
Konuşayım mı? Konuşayım mı? Bana ne Gazi sen Gazi.
Bak buraya bak. Siz de buraya kaos için geldiniz be.
Çözüm sürecine ben oturmadım.
Ne zaman kötüye gidiyor hemen çıkarsınız meydana.
C H P oturmadı. İyi Parti oturmadı.
Şerefsiz televizyonda sizi.
Çözüm çö çözüm sürecine kim oturduysa, kim eli kanlılarla işbirliği yapıp anlaşma yaptıysa odur abicim, tamam mı?
Sen ne diyorsun ya dayı?
Bana boş yapmayacaksın burada. Yok H D P.
Adam konuştu diye adamı içeri attılar abi. Hadi de yalan. Selahattin Demirtaş'ı.
Onun için mi attılar?
Onun için attılar adama, terörist damgası vurdular.
İyi.
Vurmadılar mı abi?
Çözüm sürecini başlatan adam baştaki adamdır.
Yalan mı kardeşim?
H D P ile yürüyen adam da o adamdır. Gidip burada C H P'ye, İYİ Parti'ye hani laf atmak düşmez. Baştaki adam ilk başta çözüm sürecini başlattı. Yok anlaşma yaptılar, yok bollar. Haksızsam haksız deyin. Yalan mı abicim? Çözüm sürecini kim başlattı? Erdoğan başlattı. Kim bitirdi? Yine kendisi bitirdi. Başka bir şey demiyorum abicim. Hani hayırlı günler abi.
Ekonomiyi soruyoruz abla, nasıl geçinebiliyor muyuz?
Zor.
Vallahi hiç geçinemiyoruz.
Zor. Zor zor. Para yetmiyor.
Sorumlusu kim abla?
Sorumlusu kim olduğunu bilmiyorum ki.
Sorumlusu kim olduğunu biz de bilemedik.
Biz de bilemedik kim olduğunu.
Aldığımız maaş yetmiyor. iki milyar altı yüz lira maaş alıyoruz.
Türkiye'deki bütün problemlerin tek sorumlusu AK Parti iktidarıdır. Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başka hiçbir açıklaması yok. Yani Türk lirası yüzde bin üç yüz değer kaybetmişken de Türkiye iyi gelişiyor falan demesinler Allah aşkına yani. Dünyanın vurgununu yaptılar. Ayakkabı kutularından milyoncukları çıktı. Gelip burada millete vatan millet diye laf anlatmasınlar.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak sen?
Abi gelecek kaygısı ya abi, Her şey ya, her şeyimiz. Yani yarın ne olacağı belli olmuyor. Bir günde devalüasyon yaşanıyor bu ülkede. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir günde elli kuruş değer kaybediyor Türk lirası.
Bir türlü kesemediler. Her gün zam üstüne zam. A yüz bir olsun, şok market olsun, BİM olsun. Girdiğimizde her gördüğümüzde fiyat değişikliği.
Biz de bıktık gayrı.
Biz, biz de şaşırdık artık ne yapacağımızı.
Biz de, biz de bıktık gayrı. Para da yetmez oldu gayrı.
Bir devlet buna bir dur desin devletimiz artık, yeter gayrı yani.
Evet.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Yani.
Bir dur desinler gayrı.
Nedir?
Yeter gayrı.
Kanal Dünya aynen. Abi ekonomiyi soruyoruz. Geçinebiliyor muyuz? Ekonomi nasıl?
O, o komik gittince git, gittince gidiyor.
Ekonomi. Güzel gidiyor diyorsun.
Ha, ha, elhamdülillah.
Sıkıntı yok elhamdülillah.
Ha.
Oyunu kime verirsin Cumhurbaşkanı seçimi olsa abi?
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Başka bir şey soruyorum, başka cevap veriyor. Sordun anlamadım. Ben size söyleyeyim.
Tayyip Erdoğan iyi mi?
Sen bilirsin abi.
Şu an, şu an
Tay Tayyip Erdoğan bizim enişte.
Enişte mi?
Ha?
Aa, o zaman oyunu ona verirsin.
Ha, tabii ya. Kapı bir maske versene bana.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ha, ha. Bir maske ver, maske.
Teşekkür ederim. Ne maske?
Maske mi?
Ha.
Maskesi yok yok.
Maske yok bize abi ya.
Ha, vardır ya.
Yok vallahi yok abi.
Olması lazım ya.
Yok abi, biz maske almıyoruz. Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz. Geçinebiliyor musun bir genç olarak?
Bunu göstermem yeterli bence.
Oo, yağları almışım vallahi. Ne yap, yatırım mı yapıyorsun ileriye doğru?
Abi ne yapalım, yapacak bir şey yok. En iyi yatırım bence yağda diye buldum. Tamam mı?
Es eskiden araba alırlardı.
Ben şimdi ben şimdi on iki litreye aldım.
Şimdi yağ.
Ee, bunları bizim depoya koyacağım. Ee, yaklaşık üç ay sonrasında satmayı düşünüyorum. Ama normal fiyatından de- değil tabii ki de. Ben bunları yaklaşık tanesi yirmi sekiz liradan aldım. Ben bunları <laughs> tanesini elli liradan satacağım.
Stokçular için Ali Erbaş günahtır dedi. Açıklama yaptı.
Abi ben bir haftadır para biriktiriyorum. Biriktirdiğim parayla yağ aldım. Şimdi gidip satacağım. İki katına gider, bir, bir buçuk katına gider. Allah bilir. Belki de za- belki de zarar ederiz. Onu ben bilemem.
Yok zarar etmezsin o kesin.
<laughs> Onu ben bilemem. Ama şimdi durum, hani doların fiyatına bakıyorum. Yaklaşık üç ay öncesinde yedi lira olan dolar şu an fiyatı kaç para oldu? Farkındasın değil mi? En son baktığımda on üç kırk mı on üç altmış mı öyle bir şeydi. Şu anki halini bilmiyorum tabii. Ülke çok kötü duruma gidiyor. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum yani.
Dikkat et, gasp etmesin yolda ha.
Yok abi, çakın var. <laughs>
Teşekkür ederim.